HÜDAPAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek üzere AK Parti Genel Merkezi'ne geldi. Yapıcıoğlu'nu AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin karşıladı. Görüşme sonrası bir açıklama yapan HÜDAPAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, “Bugün çok uzun uzun açıklama yapamayacağım. Daha önce de görüşmelerimiz oldu Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Diğer partilerin genel başkanlarıyla da görüşmelerimiz oldu. Biraz daha sabretmemiz gerekecek. Bunlar netleşince kamuoyuyla paylaşacağız. Birkaç başlık vardı, onları konuştuk. Bu başlıklardan bir tanesi seçimlerle ilgili. Netleşince inşallah kamuoyuyla paylaşacağım. Birden fazla teklif var. Biraz daha sabır. Görüşmelerimiz sürecek. Karar aşamasına gelince paylaşacağız. Muhtemelen Ocak ve Şubat ayında seçim tarihinin belirlenmesi gerekiyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun hazırlık yapabilmesi için üç aylık bir zamana ihtiyacı var. Seçim tarihi netleşince bizim de kararımız netleşir. Henüz verilmiş bir karar yok.“ dedi.
Yani e, bugün doğrusu çok uzun uzadıya e, size açıklama yapamayacağım. E, görüştük, daha önce de görüşmelerimiz vardı e, Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Diğer e, partilerin genel merkezleri, genel başkanları da görüşmelerimiz oldu. Görüşmelerimiz sürecek. Biraz daha sabretmemiz gerekecek. E, konular netleşince mevzular inşallah e, sizler aracılığıyla kamuoyuyla da paylaşılacaktır. Ee, birkaç başlığımız vardı. Evet, konuştuk. Seçimler de bu başlıklardan bir tanesiydi. Ama dediğim gibi netleşince inşallah e, basın aracılığıyla kamuoyuyla paylaşacağız bunu.
Teklif gelirse ittifakın içerisinde yer alabiliriz demiştiniz. Bu yönde.
Birden fazla teklif var.
Hı hı.
Teklif geldi mi bugün? Ya da daha önce size?
Ee, biraz daha sabır arkadaşlar. Evet, dediğim gibi konuştuğumuz konulardan bir tanesi de seçimlerdi. Ee, görüşmelerimiz sürecek. Ee, netleşince bir karar aşamasına gelince e, bunu paylaşacağız. Gizli saklı iş yapmayacağız.
Karar aşamasına ne zaman gelirsiniz? Nasıl bir takvim işler?
Ee,
Çünkü bir taraftan da artık seçim tarihi konuşulmaya başlandı.
seçim tarihi henüz netleşmedi. Bir bakalım.
Evet.
Ee, öyle anlaşılıyor ki yani seçim tarihi de e, yoğun bir şekilde konuşuluyor. Ne zaman e, seçim tarihi netleşir? Bu konuda bugünden bir şey söylemek mümkün değil ama e, görünen o ki seçim tarihinin netleşmesine çok uzun bir zaman kalmadı. E, muhtemelen Ocak veya Şubat ayı içerisinde en geç e, seçim tarihinin netleşmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten zaman kalmadı. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun hazırlık yapabilmesi için üç ay gibi bir zamana ihtiyacı var. Ee, ihtimal ki bu ay içerisinde, e, belki bir ihtimal Şubat ayı içerisinde tarih netleşir. Seçim tarihi netleşince ihtimal, e, kuvvetli ihtimal ki bizim de kararımız netleşir.